Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Değer, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükür ben de iyiyim. Bugün baya bir rüzgar geliyor arkadaşlar. Koyunlarımızı suya götüreceğiz. Keçi birkaç tanesini alıp suya götürmüş. İçmişler, geri geliyorlar. Bunlar da yavaş yavaş gidiyorlar. Suya gidiyorlar, susamışlar. Ot da artık kurumuş, rengi sapsarı olmuş. Yeşil olsaydı koyun bu kadar susanmazdı. Geldiğimizden beri bugüne kadar bir hafta oldu, fark ediyorum. Koyunlar çok fazla su içiyorlar artık. Ot baya bir kurumuş. Eskiden su teknesine götürürken bir tanesini en fazla bitiriyorlardı. Şimdi ise iki tane su tekneleri dolup taşıyor. Onları bitiriyorlar. Suya getirdim.
Teknelerin içi yine baya bir kirlenmiş, toz girmiş. Bu teknelerin etrafı her yer toz. Onun için koyunlar da hep sık gelip burada böyle şey olunca, su içince toz kalkıyor. Tekneleri yıkıyorsun ama sanki yıkamamışsın öyle geliyor. Aşırı bir toz var. Onları böyle teknelerden uzaklaştırdım. Tekrardan böyle başını bu tarafa çevireceğim. Gelip su içsinler. İkinci teknenin suyu bitti. Çok az kaldı. Arkadaşlar, Instagram sayfamızda Akkaraman Koyunu, onu da takip etmeyi unutmayın. Koyunlarımız da geldi. Bir de kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.